Halktan hiçbir şey saklanmamalı. Merhum İmam, İslam İnkılabı'nın ilk gününden ta vefatına değin ülke içerisinde vuku bulan bütün meselelerin halk ile paylaşılmasını istemiştir. Örneğin o, bakanlıkların getirdiği yeni gelişmeleri dinler, raporları inceler ve bunları götürün ve eksiksiz bir şekilde halkla paylaşın. Hiçbir konu halka gizli kalmamalı derdi. Halk hiçbir şeyden uzak tutulmamalı. Devrim muhafızları ve üniversite gençleri dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuz günü Tahran'daki Amerikan Büyükelçiliğini casusluk yaptıkları gerekçesiyle basmışlardı. Bu baskında elli iki Amerikalı diplomatı rehin almaları üzerine rehinlerin serbest bırakılması için Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Jimmy Carter, İmam Hümeyni'ye bir mesaj iletmişti. Bu mesaj İmam'a Cuma günü ulaşmıştı ama Kutupzade bu mesajın İsveçli makamlardan çarşamba günü kendi eline geçtiğini söylüyordu.
El Mustafa Kur'an T V'yi izlemeye devam edin. İyi seyirler.
Aynı gün ya da bir sonraki günde Beni Sadr'ın eline bir mesaj ulaşmıştı. Carter'ın imama ulaştırılması için yazdığı mesaj oldukça mülayimken, Beni Sadr'a yolladığı mesaj oldukça sert ve tehdit içerikliydi. İmam oldukça basiretli bir insandı gerçekten. Gelen mesajı dikkatle okuduktan sonra, halk hiçbir şeyden uzak tutulmamalı diyerek ertesi gün bu mesajın radyolardan ulusa ulaştırılması emrini verdi. İmam şöyle buyurmuştu: Bu mesaj hemen yayınlanmalı. Çünkü bizim halktan gizleyecek hiçbir şeyimiz yok. Büyük bir ihtimalle onlar bu mesajı bizden önce yayınlamak isteyecek ve halkın kafasında soru işaretleri oluşturmaya çalışacaklardır. Halkı perde arkasında bir şeyler olup bitiyor düşüncesine sevk etmek isteyeceklerdir. Biz ne yapıyorsak bunu halk ile paylaşmalıyız. Paylaşmalıyız ki halk kendi kararını kendi verebilsin. Halk ne yapıyor? İmam ile görüşmeye her kesimden gruplar geliyordu. Havaların soğuk ya da sıcak olmasına aldırış etmeden imamla görüşmek için bekliyorlardı. İmam da her defasında halkın duygularına cevap vermek için hava yağmurluymuş, kar yağıyormuş dinlemez, terasa çıkar ve onlara hitap ederdi. Kar yağdığı zaman biz hemen imamın başının üzerine bir şemsiye açar, onu bir nebze de olsa korumaya çalışırdık ama her seferinde imam buna sinirlenir ve şöyle buyururdu: Halk ne yapıyor? Bakın, benim şemsiyeye ihtiyacım yok. Aynı halktan birisi gibi.
İmamın Paris'te Neauphle-le-Château'da mukim olduğu dönemde Almanya'dan ve İngiltere'den kalabalık bir grup imamı görmek için gelmişti. Hava oldukça soğuk ve yağmurluydu. İmam evin içerisinde gelen ziyaretçiler için yer olmayacağını anladığında dışarı çıktı ve halbuki çatının altında ya da camın kenarında onlarla konuşabilirdi. Ama kendileri yaklaşık on beş yirmi dakika yağan yağmurun altında onlarla yakından sohbet etmeyi yeğledi. Tüm ısıtıcıları kapatın. İmam Paris'teyken yetmiş sekiz senesi sonlarında patlak veren İran'ın petrol ve yakıt sıkıntısı sorunu yüzünden tüm halk çetin kış koşullarından olumsuz etkilenmişti. Bunun üzerine imam o yaşlı haline ve Paris'in o soğuk havasına aldırış etmeden bizlere evdeki tüm ısıtıcıları kapatmamızı ve halkımız şu anda nasıl yaşıyorsa öyle yaşamamızı söylemişti. Reyhan. İmam genellikle akşamları peynir, ekmek, reyhan otu, salata ya da mevsimi ise karpuz yerdi. Tahran'da henüz reyhan çarşı pazara gelmemişti ve ben de İsfahan'dan geldiğimde oradan imam için reyhan getirmiştim. Daha sonra abime de İsfahan'dan Tahran'a gelecek birileri olursa bana her hafta yetecek kadar reyhan yollamasını tembihlemiştim. Her hafta düzenli olarak reyhan gelir ve imam da akşamları ondan yerdi. Bir akşam imama yemeğini götürüyorlardı ama reyhan bitmişti. İmam, reyhan yok mu diye sorunca görevli bittiğini söylemiş, İmam da ona yarın Miriyan'a söyleyin, pazardan alsın demişti. Ama görevli İsfahan'dan geldiğini ve gelirse de ancak hafta sonu geleceğini söyleyince imam reyhanın Tahran'da yetişmediğini anlamış ve şöyle demişti. Miriyan'a söyleyin bir daha getirmesin. Ben Tahran'da her manavda var ve herkes alıyor diye düşünüyordum. Eğer İsfahan'dan getirecekse bir daha getirmesin. Halk gibi yaşamak. İmamla yüz yüze görüşmek bir türlü nasip olmamıştı. Derken bir fırsatını buldum ve soluğu Cemeran'da aldım. O zaman kış aylarıydı ve malum hava oldukça soğuktu. İçeri girdiğimde imamı evin küçük bahçesinde köhne bir sandalye üzerinde otururken buldum. Tahran'ın o kuru soğuğu imamın ellerini ve yüzünü kırmızıdan mora doğru renklendirmeye başlamıştı. Orada bulunanlara neden imamın üzerine bir battaniye ya da yakınına bir ısıtıcı getirmediklerini sordum. Şöyle cevap verdiler. İmam dışarıda çalışan ve sokaklarda yatan halk ile aynı şeyleri yaşamak istiyor.
Tavuk karnemiz yok. İmam da diğer insanlar gibi yaşıyordu. O dönemlerde Avrupa ve çevre ülkelerde olduğu gibi İran'da da karne ile deterjan, çay, pirinç, tavuk ve benzeri veriliyordu. İmam ayrımcılığa kesinlikle karşıydı. Hatta hiç unutmam, deterjan bitmiş ve imamın elbiseleri öylece kirli de duruyordu. Bir müddet sonra da bu durum Haz Ali Bey'in eşinin kulağına gitmiş ve hemen evinde fazladan bulunan deterjanı imamın evine getirmişti. Bu şekilde imamın elbiseleri yıkanmıştı. Hatta bir keresinde de imam hastalanmış ve doktor evin hanımına mutlaka her gün tavuk suyu çorba içmeli diye söyleyince hanım da bizim tavuk karnemiz yok, nasıl ve nereden temin ederiz demişti. İmamın dostlarından birisi kümesinden birkaç tane tavuk getirip imamın evine hediye etmiş ve bu şekilde imam için çorba yapmışlardı. Sen de diğerleri gibi sırada bekle. İslam İnkılabı'nın henüz ilk günleriydi ve imam Kum'da ikamet ediyordu. İran'ın birçok şehrinden onu görmek için halk akın akın Kum'a geliyordu. Bu küçük şehir bunca cemiyeti kaldıramıyor ve her tarafta kuyruklar oluşuyordu. Lokantaların önünde, bakkallarda ve en çok da fırınlarda. İmamın evinde çalışan yaşlıca tıknaz birisi vardı ve ona baba diye hitap edilirdi. Bir gün İmam Hümeyni ona şöyle buyurdu. Duyduğuma göre fırına ekmek almaya gidip sıraya geçtiğinde imamın görevlisi geldi diye seni önlere doğru çekiyorlarmış ve sıraya girmeden istediğin kadar ekmek alıyormuşsun. Bunu yapma, bu iyi bir şey değil. Bu evden birisinin gidip sıraya girmeden alışveriş yapması, kendisi için yapılan ayrımcılığa göz yumması asla hoş bir şey değil. Sen de diğerleri gibi sırada dur. Bunu kendin için bir avantaj görme. Bu olaydan imamın değişik şekillerde ve değişik kaynaklardan hatta evin görevlisi hakkında dahi detaylı bilgiye sahip olduğunu ve haber aldığını görüyoruz. Bütün ekmekler böyle mi? Seyyid Murtaza, İmam Hümeyni'nin Necef'teki sürgün yıllarında her daim yanında olan görevlilerinden birisiydi. İmam yıllar sonra İran'a döndüğünde o da imamın hizmetinde Cemeran'da bulunuyordu. Genelde evin ihtiyaçlarını dışarıdan o temin ediyordu. Dostlarımızın anlattığına göre Seyyid Murtaza yine bir gün fırına ekmek almaya gittiğinde fırıncı artık onun imamın evinden geldiğini öğrenmiş, alacağı ekmeği bol susamlı ve haşhaşlı yaparak ona vermişti. İmam sofraya oturduğunda ekmeğe dikkatle bakmış ve şöyle demiş: Bu fırıncı bütün ekmekleri bu şekilde mi çıkarıyor? Seyyid Murtaza da cevap olarak, hayır, size özel yaptılar deyince imam, olmaz, geri götürün. Bütün halka her zaman yaptığı ekmeklerden satın alın.
Neyim varsa halka ait. İmamın ilk fotoğrafını çekmeyi başaran hem de bunu gülümserken çeken tek muhabir bendim. Fransız gazeteci imama şöyle sormuştu. Anlatılanlara göre Ayetullah Humeyni oldukça varlıklı birisiymiş. Hatta Şah'tan dahi daha zenginmiş. Acaba bu doğru mu? İmam bu soruya gülümseyerek şöyle yanıt vermişti. Benim hiçbir şeyim yok ve onlar da zaten İran halkına ait. Hiç. İmam Hümeyni'nin Paris'ten Tahran'a geldiği uçakta bir gazeteci kendilerine şöyle bir soru yöneltmişlerdi. Artık İran topraklarına adım atmak üzeresiniz. Ne hissediyorsunuz? İmam da cevap olarak hiç demekle yetinmişti. Bunun üzerine bazı bahane peşinde koşan ve art niyetli insanlar televizyonu arayarak İmam neden bunca yaptığı fedakarlıklar ve çok sevdiği inkılabı benimsemiş gençleri göreceği bir anda nasıl olur da hiçbir şey hissetmez diye eleştiride bulunmuşlardı. Günlerden bir gün imamın yanına gittim ve konuyu arz ettim. İmam şaşkınlık içerisinde şöyle buyurdular. Ne kadar da insafsızlar. Havaalanında yaptığım konuşmada halkın bunca yaptığı fedakarlıklar, duygu ve hisleri karşısında omuzlarımda ağır bir yük olduğunu ve buna cevap veremeyeceğimi söyledim. Ama İran topraklarına adım atma konusunda hiçbir şey hissetmemiştim. Çünkü benim için İran'da, Irak'ta, Kuveyt'te aynı. Bu halkın değerini nasıl bileceğiz? Bir gün imamın huzurundaydım. Şöyle dediler. Bilemiyorum. Bu halkın değerini nasıl bileceğiz ve bunu nasıl dile getireceğiz bilemiyorum. Ben bu gençleri gördüğüm zaman onların karşısında kendimi hakir ve değersiz hissediyorum. Ben halk için bir şey yapamadım. Şah imamı hapse atmıştı. Sonraki iki ay boyunca imam o tek kişilik hücrede dışarıda olup biten hiçbir şeyden haberdar olamamıştı. Bir müddet sonra imamın cezası göz hapsine çevrilmiş ve ertesi gün imamı Davudiye'de bir eve getirmişlerdi. Halk sel gibi oraya akın etti ve birçoğu da geceyi orada geçirdi. İmam gece namazı için kalktığında ben uyanıktım. Orada olanlardan birisi on beş Hordat olaylarını imama ilk kez anlatıyordu. İmam olup bitenleri dikkatlice dinledikten sonra bana dönerek şöyle buyurdular. Mahmud Bey, ama ben halk için hiçbir şey yapamadım ki. Artık bundan sonra benim sorumluluğum da ağırlaştı. Halk neden benim için böyle bir şey yaptı? Halbuki ben dediğim gibi halk için hiçbir şey yapamadım.
Duymaya takati dahi yoktu. Bilindiği üzere bin üç yüz altmış altı yılında zalim Suudi rejimi tarafından Allah evinde hacılar katledilmişti. Ben de oradaydım. Bunun üzerine hacılarla beraber Arabistan'dan döndükten hemen sonra imamın yanına gittim. Tek başına odasında oturuyordu.
El Mustafa Kur'an T V'yi izlemeye devam edin.
Tam ellerini öpecektim ki bana, "Sen de o olaya tanıklık ettin mi?"
İyi seyirler.
diye sordular. Evet, dedim. Kendi yanını göstererek oturmamı istedi. Yaşanan bu faciayı gördüğüm, bildiğim kadarıyla anlattım. Hatta oldukça yaşlı ve yürümekten aciz bir karı kocanın bindikleri araçtan zorla indirildiklerini ve Suudi polisleri tarafından sopayla, coplarla başlarına vurula vurula, kanlar içinde yere yığıldıklarını anlattım. İmam sözümü kesti ve "Yeter artık, başka bir şey anlatma," dedi. O anda imamın o üzgün bakışlarından yaşanan bu olaydan nedenli müteessir olduğunu ve artık daha fazlasını duymaya takati dahi olmadığını anladım. Kapıyı açık bırakın. Merhum imamın kumda bulunduğu dönemde hemen hemen her zaman yanındaydım. İmamla ilgili başımdan geçen güzel bir anımı ise şöyle anlatabilirim. Her gün uzak yakın her yerden imamı görmek için yüzlerce insan gelirdi. Biz de bulunduğumuz ev o denli büyük olmadığından ve izdiham oluşmasın diye kapıları kapatır ve içeriye kimseleri almazdık. İmam bulunduğu odadan dışarıda slogan atan halkın sesini duyduğu anda odasından çıkar ve bize sert bakışlarıyla şöyle derdi: "Kapıları açık bırakın." Hal böyle olunca halk yine içeri doluşur ve imam ile hasret giderirlerdi.